Rahmetli Metin Çokgezenler, yani rahmetli Beter'imiz için bugün hayır bölümünün birinci yıl dönümünde hayır için bir lokma döktürme girişiminde bulunmuştuk. Sağ olsun Bandırmaspor Kulübü Onursal Başkanı, aynı zamanda Belediye Başkanımız Sayın Dursun Mirza bu konuda çok hassas davranarak bu organizasyonu gerçekleştirmesi konusunda çok yardımcı oldu ve bugün burada aşağı yukarı üç bin beş bin insan bu hayırdan fa- faydalandı. Beter'i hiçbir zaman için unutmayacağız. O bizim için bir Bandırma sembolü olmuştu. Zaten Bandırma sembolü olan bir insanı unutmak mümkün olmaz. Yani söylenecek, anlatacak çok anı var ama son deplasmanına kardeşlerimiz gitti, abilerimiz gitti. Ben gidememiştim. Hepsi zaten o gün dönün, döndüğünde o deplasmandan yarım olarak döndüler. Beter'i kaybetme üzüntüsünü hepsi çok haftalarca atamadılar kafalarından. Üzüntülerinden. Biz de atamadık. Yani gönderdik onu, geri gelmedi. Allah nur içinde yatırsın onu, günahlarını affetsin. Kimseye bir zarar yoktu. Bunu herkes biliyor. Bizimle beraber gittiği her deplasmanda kimseye bir taşkınlık, terbiyesizlik yapmıyordu. Aksine herkesi güldürüyordu, eğlendiriyordu, neşelendiriyordu. Belki bazı insanlar onu hor görebiliyordu ama biz kesinlikle ona bir hor görmedik. Her zaman yanımızdan, canımızdan, kanımızdan birisi olarak hissettirdik. Bundan sonra da inşallah elimizden geldiği kadar her sene bu hayrı gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Yakın zamanda da mezarlığına gidip an, an, onu mezarlıktan alacağız. Ve mezarlığını güzel bir mezarlık yaptıracağını söylemişti belediye başkanımız. Bu konuda çalışmaların devam ediyor. Bütün Bandırma zaten pankartta gö- gösterebilirsiniz yani gördüğünüz gibi. Hepsi Beter'in fotoğrafını görünce her duygusala bağladı. Tekrardan Allah nur içinde yatırsın, toprağı bol olsun.